Merhaba YouTube izleyicileri. Ben IZIH. Yorgun, amaçsız hisseden ve geleceğimin belirsizliğinden ve bulanıklığından dolayı tedirgin, aynı zamanda da başarıya aç bir gencim. Eminim ki beni izleyenlerin çoğu da bu durumda. Ama ben bu hisleri sonlandırmak için hayata bir koldan daha sarılıp en azından başarılı olmak için bu kanalı açtım. Hedefim sizleri ve kendimi bilgilendirmek. Lütfen sizler de bir adım atın. Biliyorum şu zamana kadar birçok adım attınız ve belki de çoğunda başarısız oldunuz. Ama en azından deneyin. Belki de başarılı olacağınız an o adımda gizlidir.